Aybüke 3-9-1994'te Ankara'da dünyaya geldi. Aybüke çocukluğundan itibaren çok hareketli, renkli, sevecen, arkadaşlarıyla iyi geçinen, uyumlu olan, etrafına olumlu enerji veren bir yapıya sahipti. Özellikle müziği çok seviyordu. Müzik kulağı çok iyi olduğunu daha sonraki eğitim gördüğü hocalarımızdan öğrendik. Yetenek sınavıyla Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Müzik Eğitim Fakültesine kaydını yaptırdı. Daha sonra KPSS sınavı ve tercihler sonunda Batman ili Kozluk ilçesi çok programlı Anadolu Lisesi'nde müzik öğretmeni olarak tayini çıktı. Böyle renkli bir hayatı vardı. Yerinde duramayan, senede 10 gününü babasına, annesine, ailesine zor ayırabilen bir çocuktu. Her dakikasının dolu dolu geçmesini seven ve geçmesi için çaba harcayan, boş zamanı sevmeyen, boş kaldıkça da kitap okuyan bir çocuktu. İşte ben Kozluk ilçesine gitmeyebilirsin dediğimde oradaki çocukların da eğitime ihtiyacı var. Bugün biz onların elinden tutmazsak bizlerin yerini farklı kişiler, farklı yerlere götürerek alma durumuna geçebilir. Devlete, millete cephe alıcı, art niyetli düşündürücü yerlerde olabilirler. Bunları engellemek için bizlerin gitmesi lazım diye bir sürekli öyle bir düşüncesi ve ideali vardı. Ben gideceğim, onlara orada müzikle kendimizi kabul ettireceğiz, ülkemizi sevdireceğiz diyerekten hevesli hevesli gitti. Olayın gelişimi şu şekilde. Kozluk Belediye Başkanı o bölgenin devlet yanlısı olan tek belediye başkanı. Belediye başkanlığına birkaç sefer daha önce denenmiş suikast. Bu suikasti de belediye başkanına düzenlemek amacıyla hareket ediyorlar. Aynı zamanda öğretmenlerin de takip edildiğini farklı kişilerle konuştuğumuzda anlıyoruz oralardan aldığımız bilgilere göre. Belediye başkanı işte aracı geçerken bizim çocuklar da bir araçtan okulda karneleri dağıtıyorlar. Karneleri dağıttıktan sonra hep beraber markete gidiyorlar. Oradan çıkıp oturdukları apartın kafesine çıkmak üzere oradan çıkıyorlar. Bir aynı arabayla dönerken hedefe tabii bizim çocuklar da arabada giriyor. Bizim çocukların arabası.
Şehadetinden sonra kısa bir sonra görmüş olduğum tek rüya kendisinin "Babacığım ne zaman geleceksin?" diye seslendiğini hatırlıyorum. Yani özellikle şehit ailelerinin hepsi için geçerlidir sanırım. Özel günlerin bir anlamı maalesef olmuyor. Çünkü özel günlerde insanlar sevdikleriyle beraber oluyor. Sevdikleriyle beraber olmak zorunda. Ama bizim öyle bir durumumuz olmuyor. Zor oluyor. Öğretmenler Günü'nün ise Türk milletine öncelikle Ulu Önder Atatürk olmak üzere, baş öğretmen Atatürk olmak üzere şehit olmuş bütün öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Halen görevinin başında olanlara iyi çalışmalar diliyorum. Öğretmenler Günü'nün kutlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız eğitim öğretim yılını tamamlayıp gurbette olanların evlerine dönmelerini, ailelerin yanında olanların da sağlıklıca yaşamalarını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Mağusa limanı limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.